Ya profil çekmeseydin.
Merhaba Hamza, nasılsın bugün?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ee, ben de çok iyiyim Hamza. Sorduğun için teşekkür ederim. Ee, nasıl gidiyor? Dün neler yaptın mesela?
Güzel gidiyor hocam. Siz ne, ne yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
Ben de çok iyiyim. Ödevlerimizi falan hazırlamayla uğraşıyorum.
Ha, ne yapıyoruz bugün hocam?
Ee, bugün senin için aslında bir oyun etkinliği hazırladım Hamza. Birkaç tane farklı farklı oyun oynayacağız.
Hmm.
Çok eğlenceli olacağını düşünüyorum ben.
Aa, ciddi misin hocam?
Kesinlikle. Birlikte çok, çok güzel eğleneceğiz seninle.
Çok sevindim hocam.
İstersen başlayalım.
Tabii başlayalım hocam.
Evet. Evet Hamza, bugün istersen baş- yapacağımız ilk etkinliğe başlayabiliriz.
Başlayalım hocam.
Ee, şarkı açacağız bir tane ve birlikte eğlenerek dans edeceğiz.
Hı hı. Hmm, çok sevindim hocam.
Çok güzel bir etkinlik değil mi?
Evet hocam, oynayalım. Bunlarla mı oynayacağız hocam?
Bunlar senin Hamza.
Aa, çok teşekkür ederim hocam.
Bunları senin için özel hazırladık. Beğendin mi renklerini?
Çok güzel. Çok sevindim.
Hadi istersen başlayalım.
Başlayalım hocam.
Şarkı girer.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çevir, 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 vur, vur, vur. Aşağı in, yukarı çık, vur, vur, vur. Çevir, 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 vur, vur, vur. Aşağı in, yukarı çık, vur, vur, vur. Bacaklarını aç şimdi, vur, vur, vur. Bacaklarını kapa ve vur, vur, vur. Bacaklarını aç şimdi, vur, vur, vur. Bacaklarını kapa ve vur, vur, vur. Haydi sen de koş, yerinde durma coş. Haydi sen de koş, yerinde durma coş.
Hocam oyun çok güzel.
Beğendin mi?
Hareket edersen çok eğlenirsin, hem de güçlenirsin yürürken.
Evet.
Hareket edersen çok eğlenirsin, hem de güçlenirsin yürürken.
Evet Hamza, benimle ilk oyunu çok güzel oynadın. Şimdi istersen bunun gibi başka bir oyunum daha var. İkinci oyunu oynamak ister misin?
Aa, evet tabii ki de hocam.
İstersen ikinci oyuna başlayalım.
Başlayalım hocam.
Bu ilk oyunu çok güzel oynadığın için, bu da ikinci oyun için.
Teşekkür ederim hocam. Aa, çok güzel çizmişsiniz hocam.
Nasıl? Sen bu sayıları saymayı biliyor musun Hamza?
Evet hocam.
Say bakalım. Şuradan başlayarak.
Bir, iki, üç, dört, beş, Altı.
Evet. Süper. Harikasın. Şurada. Evet. Bravo Hamza. Çok iyisin Hamza.
Hocam yardım alabilir miyim?
Ee, Hamza, altı ile sekizin arasında hangi sayı vardır?
beş,
dört, beş, altı, yedi.
yedi, sekiz, hmm, dokuz.
Evet. Çok güzel Hamza. sekiz, dokuz. Bravo. Çak.
Oley!
Evet Hamza, şimdi e, oyunumuza başlayacağız. Bu oyunda birlikte oynayacağız aslında bu oyunu.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Çoğu şeyi sen yapacaksın ama birlikte oynayacağız bu oyunu.
Tamam.
Bunlar senin tokmakların, önceki oyundan kalan tokmaklar.
Çok beğenmiştim bunları.
Bunlar senin olacak zaten ödevden sonra sana vereceğim.
Ha, ciddi misin?
Tabii ki bunların hepsi senin için hazırlandı Hamza.
Çok sevindim. Çok sevindim hocam.
Evet Hamza, şimdi ben sana bir sayı göstereceğim. Sen de o sayı kadar buraya vurup ritim tutacaksın Hamza.
Tamam. Tamam hocam.
Anladın mı?
Anladım hocam.
Süpersin Hamza, çok zekisin.
Teşekkür ederim hocam.
Evet Hamza, şimdi istersen başlayalım yapmaya. bir, iki,
Bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz Hamza. Şimdi aynısını bu sefer de geriye doğru yapacağız Hamza.
Geriye doğru yapacağız.
Evet Hamza.
Tamam hocam.
dokuz,
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
sekiz,
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
yedi,
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yanlış yaptın Hamza.
Aa, tekrardan yapayım hocam.
Şimdi tekrardan yapacağız.
Altıyı mı yapayım?
altıyı yedi yaptın.
Ha.
altıyı altı defa vurman gerekiyor.
Tamam hocam.
Düzeltip baştan yapacağız.
Tamam hocam.
altı,
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
beş,
bir, iki, üç, dört, beş.
dört,
bir, iki, üç, dört.
üç,
bir, iki, üç.
iki
bir, iki.
ve bir. Çok iyiydin Hamza.
Teşekkür ederim hocam.
Bravo.
Sağ olun hocam.
Süpersin Hamza. Bunu da e, sana veriyorum Hamza.
Aa, çok teşekkür ederim hocam.
Şöyle gülen yüzler falan var. Bak, bir kız, bir erkek gülen yüz var. Ve tokmaklar da senin olacak Hamza.
Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim Hamza.
Sağ olun. Çok sağ olun hocam.
Evet Hamza, ilk iki oyunu çok güzel oynadın. Ne düşündün oyunlar hakkında?
Teşekkür, teşekkür ederim hocam.
Beğendin mi oyunlarımı?
Evet hocam, çok güzel oyunlardı. Çok eğlendim.
Süper, eğlendiysen ben de çok eğlendim Hamza.
Hmm.
Ee, şimdi yeni bir oyun oynayacağız seninle. Bu bizim son oyunumuz olacak.
Hmm.
Ama bundan sonra yine oyunlar oynamaya devam edeceğiz.
Aa, çok merak ediyorum. Tamam hocam, çok sevindim. Yeni oyunumuz hangisi?
Ee, yeni oyunumuzda ben senin sırtına emojiler çizeceğim Hamza.
Hmm, çok severim emojileri.
Sen sen de bu emojileri tahtadaki emojilerle eşleyeceksin.
Ha, tamam hocam.
Peki senin en sevdiğin emoji hangisi Hamza?
Hmm, gülen yüz hocam.
Gülen yüz.
Evet.
Ben de tahmin etmiştim çünkü sürekli gülüyorsun Hamza.
Evet hocam.
Çak bakalım.
Bana gülmek yakışıyor ama.
İstersen sana gülmek çok yakışıyor Hamza.
Evet.
Süper gülüyorsun.
Sağ olun hocam.
Gördüğüm en güzel gülen insanlardan birisi sensin.
Teşekkür ederim hocam.
Hatta belki de en güzelisin.
Çok naziksin.
Rica ederim Hamza.
<laughs> Hadi abartma yeter.
Ya yapma amına koyayım ya. Sus be.
Gerizekalı. Sen niye konuşuyorsun?
Bitmiş bitmiş.
Evet Hamza, ilk iki oyunu çok güzel bir şekilde oynadık seninle.
Evet hocam. Çok evet hocam, çok eğlendim.
Beğendin mi ilk iki oyunu?
Çok güzel oyunlardı.
Sana hediye ettiğim şeyleri beğendin mi peki?
Evet hocam, çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Bundan sonra bu oyunların devamı da gelecek. Ama bugünkü son oyunumuzu oynayacağız şimdi.
Aa, oley.
İlk iki oyun çok iyiydi Hamza. Son oyunda da yeni bir etkinlik yapacağız Hamza.
Sağ olun. Tamam hocam.
Ee, ben senin sırtına e, emojiler çizeceğim.
Tamam hocam.
Sen de bu emojileri tahtada çizmiş olduğum emojilerle eşleyeceksin.
Aa, çok severim hocam emojileri.
En sevdiğin emoji hangisi Hamza?
Gülen yüz <laughs> hocam.
Gülen yüz. Ben de öyle tahmin etmiştim.
Evet.
Çünkü gülen yüz sana çok yakışıyor Hamza.
Bakın hocam, hala da gülüyorum çünkü çok seviyorum gülen, yani gülmeyi.
Çok güzel gülüyorsun. Gülmek sana çok yakışıyor Hamza.
Çok sağ olun hocam.
Gördüğüm en güzel gülen insanlardan birisi sensin.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel gülüyorsun Hamza.
Teşekkür ederim.
İstersen etkinliğe geçelim.
Geçelim hocam.
Hadi bakalım Hamza.
Oley. Nereye geçeyim hocam?
Hamza sen burada bekleyebilirsin istersen şöyle.
Tamam hocam.
Karşıda da emojiler var gördüğün gibi.
Tamam.
Gülen yüz, kızgın surat.
Aa, en sevdiğim buradaymış hocam.
Evet, bu sana benziyor Hamza aslında değil mi?
Aa, evet hocam.
Çünkü sen de sürekli gülüyorsun.
Evet.
Gülen yüz, kızgın surat, ağlayan yüz ve mutsuz yüz, somurtkan yüz.
Tamam hocam.
Bunlar var Hamza. Şimdi istersen başlayalım etkinliğimize.
Başlayalım hocam.
Ben karışık bir şekilde emojileri senin sırtına çizeceğim. Sen de tahtadaki emojilerden gösterip eşleyeceksin.
Tamam hocam.
Başlıyorum Hamza.
Evet Hamza.
Çok mutluyum hocam.
Hangisini çizdim gösterebilir misin?
Siz çizikler atıyordunuz herhalde, bunu çizdiniz.
Süpersin Hamza. Bu kadar iyi yapacağını beklemiyordum.
Aa, vallahi mı?
Süpersin Hamza.
Sağ olun hocam.
İstersen ikinci denememizi de yapalım.
Ama hocam ben ağlayan emojileri hiç sevmiyorum. Çok üzülüyorum ben.
Ben de hiç sevmem Hamza. Ben üzüldüm değil mi şimdi bunlara?
Hep hep gülen. Evet hocam. Ama diğerine gelince güleriz.
Ama gülmeyi o zaman sen çok seveceksin gülme emojisini Hamza.
Birinci de yapalım. Tamam hocam.
Şimdi ikinciyi yapıyorum.
Hmm.
Bu hangisi Hamza?
Bu sefer de hmm, şimdi böyle yapmıştınız.
Bakayım bulabilecek misin?
Böyle.
Evet Hamza, çok iyi gidiyorsun.
O zaman bu.
Evet, kızgın surat.
Aa, emin misiniz hocam?
Çak bakalım Hamza. Kızgın surat.
Aa, sağ olun hocam.
Bunu da doğru yaptın Hamza. Çok iyi ilerliyorsun.
Teşekkür ederim.
İki tane kaldı şimdi Hamza. Şimdi o ikisini de sırtına çizeceğim ve sen de eşleme yapacaksın.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Evet Hamza, hazırsan çiziyorum üçüncüyü.
Hazırım hocam.
Evet Hamza, üçüncüyü de çizdim.
Hmm.
Bakalım bulabilecek misin?
Bu sefer hocam hem göz hem de ka- e, kaşını çizdiniz galiba.
Evet.
Ama tersti. O zaman hmm, bu gülendi. Bu bence hocam.
Evet Hamza, çok iyisin.
Aa, sağ olun hocam.
Çok iyisin. Bu oyunu çok iyi oynuyorsun Hamza.
O zaman son kalan gülen yüz.
Son kalan bir emoji var. Onu da sırtına çizebilirim istersen.
Tamam hocam.
Yapalım mı?
Evet hocam.
Hadi bakalım.
Çok mutluyum hocam.
Ben de çok mutluyum Hamza. Çünkü çok güzel yaptın sen.
Ve en son bu hocam.
Bu evet, bravo, harikasın.
Teşekkür ederim hocam.
Çok iyisin Hamza.
Sağ olun hocam. Çok eğlendim.
Bugün seninle üç tane etkinlik yaptık Hamza.
Evet hocam.
İlkinde eee, oyun oynadık seninle.
Evet hocam.
Müzik oyunu oynadık. İkincisinde sayılarla davul çaldık birlikte.
Sayıları öğrendim. Evet hocam.
Bu da son etkinliğimiz Hamza.
En çok bunu en çok bunu sevdim hocam ama.
Emojileri eşi. Bunu neden sevdiğini tahmin edebiliyorum. Çünkü gülen yüz vardı Hamza.
Evet hocam. Evet hocam. Çünkü bana benziyor.
Çünkü sana benziyor.
Evet.
Sana çok benziyor bence de.
Evet hocam, çok severim.
Çok mu sevdin?
Evet.
Ben de çok eğlendim Hamza.
Sağ olun hocam.
Başardığın için teşekkür ederim.
De sağ olun hocam. Çok iyiydiniz siz de. Teşekkür ederiz bu anı bana yaşattığın için.
Rica ederim Hamzacığım. Çak bakalım.
Sağ olun hocam.
Bitir.
Gerizekalı salak.